Bu süreçte bize bunları layık görenlerin layığını halk sandıkta kendilerine gösterecektir. Kıymetli yol arkadaşlarım, yaşadığımız acıların kısa süre sonra son bulacağına güçlü inancım ve de geleceğe umutla bakmamın sebebi birlik ve beraberlik içerisinde güzel günlere yaklaşıyor olmamızdandır. Sevgili yol arkadaşlarım, bu mücadelenin içinde Atatürk'ün izinde eğitimli, genç bir cumhuriyet kadını olarak, bu topraklara bir evlat dünyaya getirmiş anne olarak, Amasya'dan yetişmiş bir evladınız olarak, siyaset yapma onur ve sorumluluğuyla elini taşın altına koyan bir kız kardeşiniz olarak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir ferdi olarak, Amasya'daki herkesin Ankara'da sesi olmak için, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Amasya'dan genç temsiliyeti için milletvekili aday adaylığımı sizlerin kıymetli desteğiyle açıklamaktan büyük bir onur duyuyorum.